Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Siemens'in Super X X S Dino E iki bin watt e, elektrikli süpürgemiz çalışmıyor arkadaşlar. E, sorunu nedir derseniz fişe taktığımızda bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Ya da şöyle vurduğumuzda, şöyle vurduğumuzda bazen çalışıyor, bazen çalışmıyorsa bilin ki e, kömürü bitmiştir. E, ama hiç çalışmıyorsa, hiç tepki vermiyorsa kablosu kopmuş olabilir, motoru yanmış olabilir. Ee, yine kömürle alakalı sorun olabilir. Hadi benim tahmin ettiğim gibi mi? Bir sökelim bakalım. iki yüz yirmi volt elektrik insanı öldürür. O yüzden e, eğer bu işlere yatkınlığınız yoksa, bu işleri bilmiyorsanız e, lütfen bu tip cihazları söküp takmayın. Çünkü e, Allah korusun kötü durumlar ortaya çıkabilir. E, motorun bir, bir şurada var vidaları motor sökmek için. Şurada lastiğinin altında. Evet, şurada vidası var. Şurada vidası var. Ee, onları söktüğümüz zaman kapak komple yerinden çıkacak. Sökelim dostlar, buyurun. Evet, üç vidaymış arkadaşlar. Şuradaki ve iki tane şuradaki. Kapağını açtık. Üst kapağını. Fişini de tamamen şöyle çıkaralım. Ee, bu malzemeyi ben iki bin on birde almışım arkadaşlar. Gerçekten sevdiğim bir makine. on bir on bir iki bin on birde e, almışız. Bu zamana kadar hizmet ediyor olması e, işte bir malın kalitesini gösterir. Tabii temiz de kullandık. O da ayrı bir mevzu. E, keçesi.
Kendisini de övüyor.
Evet, motor. Kendisini övmüyor reis. Adamın malını övüyoruz. Gavurun malını övüyoruz. Şimdi e, soketlerini de fişlerini de şuradan çıkardım. Evet, kömürlerine şöyle bir bakalım. Sorun var mı diye ön incelemesini yapayım. Size döneceğim dostlar. Şimdi e, kömürünü söktüğüm, bakın, bakın kömürde bu kadar uzunluk var. Bu kafi gelir. E, yerine takacağım. Bu yerine takarken bakın şunun şurasında e, elektrik aldığı bir e, bacağı var. O bacağına dikkat edeceksiniz. Ve şu kısımda kanalı var arkadaşlar. O kısımdaki kanalına e, şeyi tutarak e, kömürü arkadan bak sol parmağımla tutarak kanalına şu vaziyette e, şeyi yerinden çıkarttırmadan, e, kömürü yerinden çıkarttırmadan yerine iteceğiz. Evet. Bir daha deneyelim.
Evet. Evet, şuradan da temas aldığını iyice e, emin oluyoruz. Bakın şurada. Evet, gözüküyor mu? Şu, tam da şu kısımda bacağın oraya değmesi lazım. Şık diye de oturdu. Şimdi bu tarafı nasıl çıkaracağız? Bu tarafı ilk defa sökerken bir tornavidanın ağzıyla şuraya tornavidayı sokup şöyle kömürümüzü asıldığımız zaman yerinden çıkacak. Evet. Bu kömür de iyi. Hiç e, şey yapmadan yerine direkt takalım. Şurada temas alan az önce bacağı vardı ya. O bacağını çok hafiften şöyle kaldırdım. Üst tarafını temas alan yerini şöyle temizledim. Ve sürten yerini de, temas alan yerini de evet şöyle hı, temizliğini yaptım. Şu bacağını azıcık daha yukarıya doğru şöyle kaldırdım ve az önceki gibi bir elimizle, bak bu buradan yerinden çıkarsa yerine itemeyiz. Yerine çıkmasın diye biz sürekli bunu kanalında tutup karşı taraftaki e, kollektöre değdiği yerde tam tam şurası karşı tarafa değinceye kadar yerinden çıkmasın diye kömürümüzü tutarak yerine şuradaki şu kanalı, şu seti, şuradaki şu seti, buradaki şu şuradaki kanalıyla birlikte yerine oturtup şık sesini duyduktan sonra e, işimizi bitireceğiz. Bunun geçirmesi de bu şekilde. Evet. Heh. Şöyle geriye doğru asıldığımız zaman da gelmemesi gerekir. Şimdi bir test edelim. Ben kömürü bitmiştir dediğim ama sanki bacaklarıyla ilgili temassızlığından kaynaklı problem varmış. E, motorun sağlamlığı da nasıl anlaşılır? Motorun bakın sargıları e, böyle e, tertemiz, yanma, kararma vesaire yok. E, ondan sonra kollektörde bir kararma vesaire yok. Şöyle fiziki e, kontrolü yaptıktan sonra e, temassızlıkla ilgili problem olduğunu anladım. Bir test edelim bakalım makinemiz gerçekten temassızlıktan dolayı mı çalışmıyormuş. Motoru güzelce yerine taktım. Fişimizi takalım ve test edelim. Dediğim gibi iki yüz yirmi elektrikli çalışır. iki yüz yirmi volt elektrik bunlar da vardır ve sizi çarpar, öldürür. O yüzden lütfen dikkat edin dostlar.
Evet. Böylelikle sorunumuzu hallettik. Şimdi e, yerine takarken yerine fişini çıkardım. Takılışını göstereceğim size. E, gerçi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yine bir sökelim. Ben bir güzel bir hava tutacağım. E, temizleyebildiğim, yıkayacağım yerleri güzelce yıkayıp ondan sonra geri toparlayacağız arkadaşlar. Hadi önce bir temizliğini yapalım. Yeri gelmişken bakın bu şu kapak da buradan çıkabiliyor. Şu parçaları şöyle yana doğru ayrıldığınızda e, bu kapak yerden çıkar. Yerinden çıkar. Bir de evet, sadece şu mekanizmasını hava tutacağım. Bir de motorunu hava tutacağım. Diğer bütün aksamlarını yıkayacağım dostlar. Arkadaşlar malzemeleri güzelce tertemiz ettik. Pırıl pırıl oldu. Bütün her şeyini, filtresine, işte bağlantılarına, şu bütün malzemelerine kadar, contasına kadar güzelce yıkadık, temizledik. Hatta ve hatta üstünün kaborta kısımlarını cifle sürterek üzerindeki çizikleri de gidererek aynı zamanda polisaj da yapmış olduk ve e, sıfır gibi oldu malzememiz. Zaten çok da aşırı hor kullanmamıştık. E, ürünümüz gayet e, güzeldi. Şimdi size tamamen dağıttığımız bu aleti takıştırmasını detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Evet, öncelikle makara sisteminden başlayalım. Bakın şu parça buradan şöyle kendiliğinden çıkıverir. Bunun şurada iki tane bacağı var. Biz bunu yukarıdan aşağıya tam da e, makara sisteminin şu kısmına, şu beyazın tam karşısındaki yerine arka tarafından bakın şöyle göstereyim. Şu vaziyette böyle geçecek şekilde kendime doğru böyle çektiğimde yerine oturacaktır. Evet, bunun yeri bu şekilde. Biz daha sonra makaramızı e, şu kanallar şuraya geçecek şekilde arkadaşlar, şuraya geçecek şekilde makara sistemini güzelce yerine oturtacağım. Tabi parçayı düşürttürmeden oturtmamız gerekir. Bu önemli bir detay. Bir daha takalım.
Evet. Oturttuk mu? Oturttuk. Evet. Daha sonra bir elimizle de şeyi tutmamız gerekecek. Ee, kartını yukarı çıkmasın diye. Evet. Yer, heh. Oturtamadık dostlar. Önümde kamera var. Engel oluyor. Bu kez yan tarafa aldım. Bir daha deneyeceğim. Ee, buradaki yaptığım hata çok fazla e, şeyi, makarayı bu tarafa itip bastırmamdı. Bu tarafa çok fazla itip bastırmama gerek yok. Kart o zaman, elektronik kart o zaman şeye takılıyor. Evet. Kaçırdığım taraflardan bir tanesi şu parça tam da şu kısma giriyor arkadaşlar. Şu kısma giriyor ve şu kanalla birlikte giriyor. Dolayısıyla tam oraya denk getirmezseniz parçanız yerine denk gelmeden oturmayacaktır. Dolayısıyla tam oraya denk getirdiğinizde parçanız şimdi böyle oturdu dostlar. Evet, çalışma sistemini şu yerinden oynuyor mu çıkıyor mu diye onu kontrol ediyorum. Makaranın çalışıp çalışmadığını, bir yere takılıp takılmadığını kontrol ediyorum. Daha sonra bakın şu parça şöyle gelecek şekilde şu kanalı şu kanalı şuraya oturacak şekilde onu da oturup oturtup aynı zamanda e, buradaki e, şeyin sigorta e, elektronik kart devresine de aynı zamanda destek olduğunu unutmuyoruz. Bir de bir de bunun e, neredeydi o? Hah, şu contası var arkadaşlar. Şu conta genelde yukarıda kalıyor. Bu contası da şu kısımda şöyle, evet, onu da öyle tam hizası hizasına denk getirip taktık mı? Taktık. Sıradaki şimdi sıradaki işlem şu soketlerini birazcık şöyle sıkacağım. Gevşek olsun istemiyorum. Evet. Şunları şöyle sıkıştırdım. Arkadaşlar e, sıra geldi motorumuzu takmaya. Bakın motorun şurada iki tane çıkıntılı yer, şu e, girintili yere gelecek şekilde arka takozunu, ön takozu da zaten hiçbir girintisi çıkıntısı yok. Şu delikli taraf e, motor tarafına gelecek şekilde motorumuz yerleş, takozlarını yerleştirdik. Şu soketler yukarı gelecek şekilde yuvasına Yuvasına bakın. Ee, onun da bir yönü var. Şöyle yan olacak. Zaten şu soketleri yukarı aldığınız zaman burası da yan gelecektir. Öncelikle e, fişlerimizi sıktık. Yerine takalım. Bunlarda artı eksi yönü e, yoktur. Fark etmez. Dolayısıyla e, ön kısım, ön kısım şuraya girecek. Arka kısım ise şu kısma girecek şekilde motorumuzu yerine yerleştiriyoruz. Evet. Motor yerine yerleşti. Soketini taktık. Şimdi sırada bunun üstünün şöyle bir e, keçesi vardı. O keçesini de şöyle koyalım. O da tamam. Daha sonra şöyle düşüne düşüne e, çektiğimiz videolardan, fotoğraflardan geri sararak e, bir şey unutmadığımıza emin olarak yavaş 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 toparlayacağız. Bunun bir de altının şurasında filtresi var. O filtresini de güzelce yıkamıştım. Bunu belirli aralıklarla yıkamak lazım. Bu kapağı, e, bu motor kapağını sökmeden de maalesef bu filtreye erişemiyoruz. O da e, yani söküp sök, söküp ara sıra e, yıkamakta fayda, temizlemekte fayda var. Şimdi onu da yerle, filtreye yerleştirdik. Motoru koyduk, onu koyduk, bunu koyduk. Geriye bir şey kalmadı. Kabloyu şuradan geçirerek bakın üst kapağımızı bu şekilde aleykümselam yerine oturtacağız. Burada e, ayar düğmesi var. Şöyle göstereyim. Ayar düğmesinin geçeceği yeri göstereyim önce size. Ayar düğmesinin ağzı bakın şu şekilde. Şöyle bir köşeli e, yapısı var. Tam da bu çalıştırma butonunun e, altına geçer ve içinde de e, geçeceği, geçtiği yerde böyle köşelidir. O yüzden biz yerine oturturken direkt bastırmayız. Şu kabloyu geçirmeyi unutmuyoruz. Deliği deliğine, yeri yerine denk getirip üzerine evet kapağımızı koyduk. Hemen oturmayacaktır. Bunu hafif hafif çevirttire çevirttire şöyle oturtacağız.
Evet, denk getirmezsek olmaz arkadaşlar. Hatta icabında şey bile yapabilirsiniz. Yani ee, bunun köşeli tarafına bakıp köşeli tarafına bakıp karşının da köşeli tarafını e, ona göre hizalayıp da üzerine de o şekilde de oturtabiliriz arkadaşlar. Şu anda bunun yönü, hatta bir tornavidayla da çevirebiliriz iç tarafını. Şöyle yapalım. Evet, büyük geldi. Evet, yönünü bulduk. Yönü yönü şöyle olacak. Tam denk getirdim. Bir daha deneyelim. Evet, yarım oldu. Bir daha tersine çevirelim. Şöyle. Tam tur attıracağım bu kez. Şimdi e, şeyi takarken, düğmeyi takarken bakın şu çizgi şu vaziyette olacak. E, iç taraftaki deliğin bakın yönü de yani şöyle bakacak. Bu zaten şöyle yuvarlak değil. Şöyle bir yapıda. İçteki delik de bu şekilde bakacak. Malzeme şöyle geçecek arkadaşlar. Evet. Oturtalım tekrar. Unuttuğumuz bir şey şöyle tekrar bir daha bakalım. Contası, ıvırı zıvırı her şey yerinde. Alttan deliğine denk getirelim. Evet. Malzememiz yerine hala oturmadı. Neden? Düğmeyi hallettik ama bu sefer alt taraflarında bir yerler sıkıntı yaptı. Bir daha bakalım.
Kaçırdığımız yeri göstereyim. Bakın şu parça otururken eksik oturtmuşuz. Şu kanal şuraya geçerken şu delik de şu deliğe geçmesi lazım. Yani aha da böyle. Eğer o deliğe geçmezse bu malzeme oturmuyor arkadaşlar. Yani bunların hepsi tek tek yerlerini bulmazsa maalesef kapağı düzgün oturtamayacaksınız. Yani kapağı oturttuktan sonra mutlaka, evet, buradan tekrar ayarlamasını yaptım. Mutlaka tam yerine oturtup öyle sıkın. Eğer arada boşluk vesaire gibi problem var ise, e, tam oturmamışsa bilin ki bir yerde bir sıkıntı vardır. Dolayısıyla o sizin başınızı ağrıtacaktır arkadaşlar. Ben toplamadan önce yapa yapa oturduğuna tam emin ola ola arkadaşlar toplamakta fayda var. Yoksa e, bizi sıkıntıya sokacaktır. Biz sökerken üç vida sökmüştük. E, iki tanesi önde şu kısımda, bir tanesi de arkada şeklinde. Onları güzelce sıkalım ve üst kapağımızın işini bitirelim. Evet arkadaşlar bakın e, contasını da aynı söktüğümüz gibi köşeli şekilde. Normalde yuvarlak bir conta ama zamanla dura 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 e, kendi yapısını, kendi e, köşe yapısını almış. Dolayısıyla o şekilde yerine oturtuyoruz. Civatanın e, bir tanesi altında kalmıştı biliyorsunuz. E, civatayı sökerken contanın altında olduğunu bilin arkadaşlar. Evet, bu tamam. Şimdi sıradaki işlemimiz e, kapağımızın, üst kapağımızın şurada bir yayı var arkadaşlar. Şu yayını da şöyle göstereyim. Bu yayını da şuraya bu vaziyette geçirip koyduk. Şimdi neyi kaldı başka? Üst kapağı kaldı. Üst kapağının çalışma kanalı şurası. Şu kanal ve şu kanal arkadaşlar. O kanal tam da gövdedeki şu çıkıntılara geçiyor. O çıkıntılara o çıkıntılara şu vaziyette yerine Evet, itip oturtacağız ama ha, ha, ha. Şimdi oturdu. Evet. Bakın arkadaşlar. Bunu böyle kapatamazsınız. Normalde torbasız çalışmasın diye bunun şu kısmında e, şöyle bir e, şey mekanizması var. E, çalışma mekanizması var. Torbasız çalıştırmama mekanizması var. Dolayısıyla o mekanizmayı da bakın şöyle. Evet. Dur, ters taktım. Evet, bu yay da bu e, toz torbası çalıştırmama aparatının e, yayıydı. Takarken de gene ters taktık. Şu vaziyette takıp yok, karıştırıyorum sürekli ya. Heh. Kaçırdığım taraf e, yayın şu araya gelmesi lazım. Şu kısma gelmesi lazım. Şu üstüne ya da önüne geldiği zaman geriye çalışmıyor. Yani şöyle olması lazım ki e, bu yay bunu itebilsin diye. Bakın arkadaşlar, yayın çalışma yeri burası. Dolayısıyla o yüzden e, düzgün çalıştıramadık. Tam o, o şekilde yerine denk gelecek şekilde elinizle yayı iterek yayın düzgün çalışmasını sağlattırabilirsiniz. Ama işte o toz torbası olmadığı için, bu parçayı içeriye doğru asılmadığı için e, kapak kapanmıyor. Ama şöyle bir pense kor e, kapatırsak da yerinde kapanacaktır. Böyle bir emniyet sistemi yapmışlar. Ben bunu e, eve götürünceye kadar şöyle yerinden, toz torbam yok çünkü, yerinden böyle söküp o şekilde götüreceğim. Eve gittiğimde takacağım arkadaşlar. Evet, bir daha en son son testimizi yapalım ve ondan sonra kullanmaya başlayalım arkadaşlar. Evet. Ee, böylelikle de Allah'a çok şükür bir sorunumuz daha halletmiş olduk. Hiçbir sıkıntısı yokmuş. Küçük bir temassızlıktan kaynaklı çalışma problemi varmış. Böylelikle de bir sıkıntısını daha e, sorunsuz, masrafsız bir şekilde çözdük dostlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.